Karşınızda yeni iPhone on yedi, on yedi Pro ailesi ve yeni iPhone Air. Konuşulacak çok fazla şey var fakat öncelikle fotoğraf ve video tarafı üzerine konuşalım istiyorum. Çünkü tüm iPhone on yedi modellerindeki ön kamera sistemi değişti ve Apple'ın Center Stage ismini verdiği yeni bir sisteme geçiş yapıldı. Bu da oldukça yenilikçi çünkü normalde kamera sensörleri yatay formattadır. Burada ise kare formatta bir sensöre geçiş yaptı ve bunun da bize sağladığı oldukça önemli dört büyük artı var. bir. Ön kamerada fotoğraf ve videoda yatay çekim yapmak istiyorsan artık telefonu şu şekilde çevirmene gerek yok. Hatta kadraja birileri girdiği zaman otomatik bir şekilde algılayarak fotoğrafta mesela geniş açı çekim yapabileceksin. iki. Video çekerken ön kamera ve arka kameradan aynı anda kayıt alabileceksiniz. üç. Özellikle içerik üreticileri ön kameradan video çekerken ultra görüntü sabitlemesini kullanabilecek. Böylece hareket halindeyken sanki bir gimbal'dan çekiyormuş gibi güzel videolar çekebileceksiniz. Ve son olarak ise FaceTime gibi görüşmelerde artık kendinizi kadraja sokmak için şöyle sağa sola çevirmenize gerek yok. Otomatik olarak siz hareket etseniz bile sizi kadrajda tutacak. iPhone on yedinin arka kamerası bu şekilde, iPhone Air'ın arka kamerası bu şekilde ve Pro ailesinde de görmüş olduğunuz gibi artık tüm lensler kırk sekiz megapiksel. Bu da şu anlama geliyor. Geniş açıdan makro çekime kadar, telefotoya kadar pek çok farklı milimetre değerinde kaliteli fotoğraflar ve aynı zamanda tabii ki videolarda çekebileceğiz. Aynı zamanda beni oldukça yakından ilgilendiren şöyle güzel bir haber de geldi. ProRes RAW video çekiminde iPhone on yedi Pro destekliyor. Telefonlara gelen genel özellikleri şu anda görüyorsunuz. Güncel fiyatlar şu anda görmüş olduğunuz gibi ve ön siparişe de on iki Eylül'de açılacak. Peki yeni iPhone on yedi modellerini nasıl buldun? Bir tercih yapacak olsaydın hangisini seçerdin? Bunu da yoruma bekliyorum.